Evet, bu soruyu yapacağınıza eminim. Haydi beraber çözelim. Almanya'nın Birinci Cihan Harbi öncesi İngilizlerden satın aldığı gemiler aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Almanya Devleti Birinci Cihan Harbi yani Birinci Dünya Savaşı öncesi Goben ve Breslav adında iki tane gemi satın alıyor. Fakat savaş başlayacağı için İngiltere teslim etmiyor ve Almanya gizlice mürettebatıyla gizlice kaçırıyor ve Osmanlı sınırına geliyor. Osmanlı isimlerini değiştiriyor. Yavuz ve Midilli yapıyor. Denizli şıkkında Breslav ve Goben yazan şıkkımız doğru şık oluyor. O zaman da bir soru bende. Peki Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan önce peşin parasını verdiği halde Abdülmecit döneminde arkadaşlar iki gemi satın aldı İngilizlerden. Bu gemilerin ismi nedir? Haydi yorumlarda buluşalım. Bilenler yazsın bakalım. Diğerleri de bilebilecek mi? Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.